Merhaba değerli arkadaşım. Şu anda tam otomatik su dolumu yapan çok büyük bir tesisin içindeyiz. Size teorik olarak anlattığımız bütün konularımızı burada uygulamalarını da bir takım örneklerle beraber size aktarmak elbette ki bize mutluluk verecektir. Evet, şu anda küçük sıfır nokta beş litrelik sulardan bir buçukluk, beşlik ve damacana seviyelerine kadar uzanan günde yaklaşık altı yüz bin adet suyun doldurulduğu bir tesisin içerisinde yer alıyoruz. Özellikle e, bahsetmiş olduğumuz, sizlere anlattığımız I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi, yirmi iki bin gıda güvenliği çevre yönetim sistemi gibi uygulamaların çok sık ve profesyonelce uygulandığı bu işletme içerisinde her şeyden önce gıda güvenliğinden hatırlamanızı istediğim kritik kontrol noktalarıyla ilgili yapılanmaydı. Neydi kritik kontrol noktası? Maksimumla minimum değerlerin aşılmaması gerektiği, kırmızı çizginin çekildiği yerdi. İşte bir dolum, bir su tesisinde olması gereken en önemli kritik kontrol noktası suyun tanklardan alındıktan sonra dolum aşamasına geçmeden önceki filtrasyonun yapıldığı aşama. Bu aşamada her şeyden önce suyun içerisindeki mikroorganizmal yükün tamamen yok edilmesi lazım. Dolayısıyla kritik nokta olan bu yapılanmada membran filtrelerin alt kısımlarında görmüş olduğunuz musluklardan her daim belirli periyotlarda sular alınarak analize gönderiliyor. Mikrobiyolojik analizler yapılıyor. Mikrobiyolojik analizlerin sonucundaki suya göre e, ürünlerin piyasaya sevkiyatının yapılıp yapılmayacağına karar veriliyor. Nihayetinde e, biliyorsunuz ki bir mikrobiyolojik analiz bir ila iki gün arasındaki sonuçlar da çıkabiliyor. E, bu yüzdendir ki sular sevk edilmeden evvel kesinlikle analiz sonuçlarının çıkması bekletiliyor ve ondan sonra analizi yapılabiliyor. Böyle de bir kontrol önemi söz konusu. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sularımız dolumdan çıkmışlar. Sadece paketlenme sürecine doğru gidiyorlar. İşletmemizin yine bu tarafına baktığımız zaman uyulması gereken talimatlarla ilgili, makine talimatlarıyla ilgili bilgiler ve bu bilgiler üzerinde kimlerin hazırladığı, kimlerin onayladığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Ee, hijyenik açıdan gıda güvenliği, I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemleri anlamında e, baktığımızda yerlerin tamamen epoksi kaplı, mikrobiyal e, bir barınma söz konusu olmadığı şekilde tasarlandığını, yine aynı şekilde ortamın çalışma ortamı ve altyapı altıncı maddesi kaynak yönetimi kapsamında çok iyi bir ışıklandırma, çok iyi bir havalandırmanın olduğunu işletme içerisinde görebiliyoruz.